Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Kitap yazma serüveninde kitap yazmadan önce oluşturacağımız planlamanın son bölümüne geldik. 8. bölüm. Diğer bölümleri seyretmediyseniz, ilk defa bu videoya geliyorsanız videonun altındaki linkten ilk bölüme tıklayarak buraya kadar yolculuğa eşlik edebilirsiniz. Daha sonradan bu videoyu seyredebilirsiniz. Şimdi geliyoruz. Evet, yeni bir bölüm. Kitabınızı yazmaya başlayın. Artık okuyucularınızın kitabınızdan tam olarak ne beklediğini biliyor olmalısınız. Ve belki de bir kez daha bu aşamadayken planlarınız üzerinden geçmekte fayda var. Okur kitleniz ne olursa olsun kitabınız şu sayacağım şeyleri içermemelidir. Sıkıcı geçen parçalar. Eğer bir kurgu dünyasıysa mantık dışına çıkacak kısımlar, okuyucu için havada bıraktığınız, neden olduğunu bilmediğiniz boşluklar. Evet, bunları da kitabınızın taslağından çıkarttığınıza göre buraya kadar çok yol almış olacaksınız. Artık yazmaya başladığınızda size yardımcı olacak tonlarca referans materyaliniz, bir zaman çizelgeniz ve karakter profilleriniz olacak. Buraya kadar her şey yolundaysa gelin size son tavsiyelerimi de vereyim. Çok fazla planlama, sorunları yaşama gibi bir durumda vardır. Bu sizin için hem yazmanızı erteleyecek hem de işleri daha da karmaşık hale getirecektir. Bu yüzden sizin akışınızı engelleyecek detaylı planlardan uzak durun ve yazmaya başlayarak eğlenmenize bakın. Fikirleriniz üzerinde değişiklik yapmaktan da çekinmeyin. Daha önce de bahsettiğim gibi sizler katı kuralları olan ve kesinleşmiş, değişmez bir taslak oluşturmamalısınız. Oluşturduğunuz taslak sizi yazma aşamasında daha sağlam götürmek için rehber olacaktır. Yazdığınızda, hikayenin içerisinde daldığınızda taslağınızda oluşturduğunuz şeyleri değiştirebilirsiniz ve bunları not alarak gerçekleştirmeniz de ileriki aşamada size faydalı olacaktır. Söyleyeceklerimin belki de en ama en önemli olanı ise sizin için hangi yöntemlerin işe yaradığını bulmalısınız. Bu hemen olmasa da yazmaya başladıkça geliştireceğiniz ve üzerine düşünebileceğiniz bir konu. Bunu bir kez elde ettiğinizde yazma konusundaki tüm korkularınızı, tüm çekincelerinizi aşmış olacak ve bir daha asla bu yolda tıkanmayacaksınız. Peki şimdi ne olacak? Planlama aşamamızı tamamladık. Bundan sonrası için de eğer bu seriye talep gelirse, beğenilirse ve istenirse kitap nasıl yazılır serisi de yapabiliriz. Siz bu video ile planlamanızın detaylarını yaparken ben de sizler için sizlere faydası olabilecek böyle bir seri yapabilirim. Lütfen kafanıza takılan her konuyu yorum olarak paylaşmayı unutmayın. Özellikle de bu seri sizler için faydalı olduysa paylaşmayı unutmayın. Daha fazla kişiye erişebilmemiz için abone olup zile tıklamamız kanalın büyümesi açısından çok çok önemli.
Sonraki serilerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.